Nerede çok önemli? Gıdalarda çok önemli. Gıda, değil mi? Gıdalarda çok önemli son kullanma tarihi. Çünkü bir besinin son kullanma tarihi geçerse bizi ne yapabilir? Zehirleyebilir. Evet, Avrupa standartları CE. Geri dönüşüm yeşil oluyor bunlar normalde, değil mi? 3 ok.
Hı hı.
Garanti belgesi. Garanti belgesi nerede var? Bir bisküvinin garanti belgesi olur mu?
Hayır.
Olmaz. Neyin garanti belgesi olur? Mesela televizyonun garanti belgesi olabilir, değil mi?
Hı hı.
Buzdolabının, değil mi?
Hı hı.
Ütü. Bütün elektrikli ev aletleri, değil mi? Bazen küçük mutfak eşyalarında falan da garanti olabiliyor. 75 alo tüketici hattı. İşte bu koronavirüsünden dolayı kolonyaların artmasıyla beraber marketler kolonya satışlarını arttırınca ne oldu? 175 alo tüketici hattı bir anda popüler oldu, değil mi? Televizyonlarda 175'i duyuyoruz. Ne oldu? Fazla fiyatla, fahiş fiyatla ürün satarlarsa hemen telefon ediyoruz alo tüketici hattına. Ve onlar da mutlaka gerekli cezayı ne yapıyorlar? Uyguluyorlar. En azından uygulamaları gerekiyor. Hakem heyeti nedir kızlar? Hakem heyetini duydunuz mu?
Hayır.
Hakem heyeti nedir biliyor musunuz? Kaymakamlıklarda bulunuyor şu anda. Kaymakamlıklarda bir odaları var onların, büroları. Hakem heyeti bir ürün aldınız mağazadan ama mağazaya geri iade etmeniz gerekiyor. Bozuk çıktı ürününüz ve mağaza bu ürününüzü geri almıyor. Ürünü geri almıyor. Tekrar almadığı için de siz ne yapıyorsunuz? Paranızı geri alabilmek için hakem heyetine başvuruyorsunuz. Ben bunu aldım ama bu bozuk çıktı. Ben bunu geri iade etmek istiyorum diyorsun ama satıcı kabul etmiyor. O zaman satıcıyla çok fazla diyaloğa girmeden nereye gidiyorsun?
Hakem.
Hakem heyetine. Hakem heyetinde senin için avukatlar çalışıyor ve bu avukatlar ne yapıyorlar? Dilekçe yazıyorlar ve senin hakkını savunmuş oluyorlar. Yani hak savunucusu hakem heyeti. Tamam mı? Kimin hakkını savunuyor? Tüketicinin hakkını savunuyor. Tamam mı? Tüketicinin. Ve israf. Bütçe nedir? Neydi bütçe? Okullar kapanmadan son hafta aile bütçesiyle ilgili mutlaka not aldırmıştım ben. Siz de yapmış mıydınız?
Hı hı.
Evet, ne kadar gelirimiz var, ne kadar giderimiz var, değil mi? Gelir gider dengesine ne deniliyor? Hı?
Bütçe.
Buna bütçe deniliyor. Gelirimize ve giderimize bütçe deniliyor. Aile bütçesi. Mesela aile bütçesini korumak için ne yapmalıyız mesela? Markete giderken liste yapmalıyız. Pazara giderken liste yapmalıyız. Gelen paramızla giden paramız arasındaki dengeyi korumaya çalışmalıyız, değil mi? İşte çocuklar mesela, çocukların bütçesi nedir? Nedir? Harçlıkları, değil mi? Harçlıklarını birikim yaptıkları yer neresidir?
De kumbara. Kumbaramızda para biriktiriyoruz. İşte gelir giderimizi düzgün ve özenli kullanabiliyorsak para biriktirebiliyoruz demektir. Ama gelir giderimizi düzgün kullanamıyorsak, gelirimizden daha çok harcıyorsak, giderimiz daha fazlaysa, değil mi? Harcamalarımız daha fazlaysa o zaman bizim gelir gider dengemizde bir sorun var demektir. Neyi yapmıyoruz o zaman? İsrafı yapmıyoruz demek ki. İsrafı yapmıyoruz. Tasarruflu oluyoruz. İsraf yaparsak tasarruflu olamayız ve yeterince ne yapamayız? Paramızı değerli kullanamamış oluruz. Kıymetini bilmiyor oluruz. Yani israf bizi nereye götürür? Nereye götürür israf bizi? Eksiye götürür. Cepten paranın tükenmesini sağlar ve gelir gider dengemizi bozar. Bu da aile bütçesini ne yapmış olur? Sarsmış, mutsuz etmiş olur. Anladık mı?
Anladım.
Var mı sormak istediğiniz soru?
Yok.
Evet.